Geldim.
Ay hele şükür gelmişsin. Neyse hadi beni evime götür ya.
Niye bu kadar sinirlisiniz?
Boş ver sen. Sen boş ver. Beni daha da sinirlendirme, çabuk eve götür. Biraz yavaş sürer misin?
Yavaş sürüyorum zaten.
elli ile git. Güvenlik. elli ile.
elli ile gidiyorum zaten.
altmış yetmiş görüyorum ama ibrede. Bak önümüzdeki arabayı şimdi geç.
Hı hı.
Haydi haydi. Senin gücün bu kadar mı ya?
Geldik patronum.
Ya lütfen. Lütfen sen çık. Sana ne olur araba sürmeyi bilmem. Vallahi ben senden tırsıyorum artık.
Geldik zaten.
Tamam. Ben bir kere sürmek istiyorum ya. Lütfen lütfen lütfen.
Tamam.
İnin inin inin.
Araba gidiyor lan.
Arabayı niye götürüyorsun ya? Bak şimdi benim sürüşümü izle. Bak benim sürüşüm ne güzel, sakin sakin.
O önümüzdeki arabayı geç dedim ya.
Geçerim, geçerim, geçerim. Ha geçtim. Yani hiç. Of ya. Ne güzel rahat rahat gidiyor. Ya bu önümüzdeki de ne yapıyor ki bize? Vallahi ben bunu sinir ederim ha. Hayırdır oğlum sana? Seni böyle geçerler ha. Neyse ya, Muhittin'in yanına gideyim ya. Uçakla mı gidelim Yusuf? Bak vurma.
Evet.
Tamam bekle, Muhittin'in yanına gideyim, biraz motor süreyim. Motor özlemişim be.
Tamam.
Lan yanlış gidiyoruz. Yolu karıştırdım ha. Şu mavinin arkamızdan geliyor mu?
Geliyor.
Gelmese de şaşardım.
<laughs> Lan! Bu bizi niye takip ediyor patronum?
Ya koruma, sen bunu bizim peşimize taktın ha. Hep senin yüzünden böyle oldu.
Bu da benim ikinci arkadaşım işte. He o da
Senin böyle arkadaşını ben.
dedim beni takip et adamı. Patronum arabasına bakın.
Vallahi ben uğraşamam ya.
Patronum şu arabayı geçelim ya.
Nasıl geçecek biz onun altındaki arabaya bak ki.
<laughs> Şaka yapmak istedim. Patronum sizin ev hani buradaydı?
Ya bekle, Muhittin'in yanına geldim ya.
Taşındınız mı?
Muhittin!
Muhittin abi benim borcumu öde artık yeter. Borcumu öde. Öde lan borcumu öde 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 öde.
Muhittin! Ver la bir tane R yirmi beş. Neyse ya, bir tane R yirmi beş versin hele.
Öyle öyle bedavaya par. Öyle bedavaya alırım işte motorunu.
Heh.
Adam ol Muhittin.
Ha, şimdi şuradan. E R yirmi beşi yasaklamışsın Muhittin abi. Ayıp ama be. Neyse. Şu iki bin yirmi dördün. Bu da cidden Robux'lu mu Muhittin abi ya? Muhittin abi sende az az motor var ama. Muhittin abi bu ne ya?
Muhittin abi çok vermiyor ya.
Muhittin abinin çok az parası var.
Benim de borcumu ödemiyor zaten.
Neyse şu motoru biraz. Oh my god.
Patronum yarışa var mısınız?
Varım gel. Gel gel, neredesin? Neredesin? Motorcunun oraya gel. Motorcunun motorcunun.
Muhittin abinin oraya mı?
He, Muhittin abinin.
Tamam geliyorum.
Bir dakika. Ah. Muhittin abiye seni götüreyim mi Muhittin abi?
Gel lan yarış.
Haydi.
Gel yarış.
Gel gel, dur dur bir ana yola çıkak, ana yola ana yola. Gel bir şu köprüye bir gidelim. Ay biz niye yanlış gidiyoruz? Geri gel, geri geri.
Ah, tamam gider. Haydi ama.
Bekle, benim motor biraz geriye yavaş gidiyor.
Benimki de gidiyor. Bak sonra ağlama. Allah Muhittin abiden de aldık o. Haydi çabuk.
Hadi gel.
Gel ana yola, ana yola, ana yola. Köprü neredeydi ya? Heh, köprü. Ben vallahi gidiyorum.
Bekle. Burası sayılmaz.
Elan doğru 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 doğru. Geri dön, geri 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 geri.
Doğru lan, doğru yol. Doğru yol patronum.
Ulan yine hile ile geçtin he. Ona ben sana yetişmezsem. Oğlum ben sana illa yetişeceğim. Ama böyle sayılmaz ki.
Olsun.
Sen tenha tenha yollardan gidiyorsun ama.
Bir şöyle ön kaldırayım.
Ama böyle olmaz ki. Ben saymam. Gel yola çık.
Yarış yeri işte.
Ya böyle yarış yeri mi olur yamuk yumuk? Gel ya. La gel çık çık.
Çıkmışım patronum.
Gel ana yola gel, ana yola, ana yola, ana yola. Hıy mete. Bak bir tane böyle bir yer var ya.
Patronum sizi geçtim zaten. Boşuna uğraşmayın.
Aynen tenha tenha yerlerden gidiyorsun. Gel hele ya bir çık. Heh. Hadi ben seni bekliyorum ha. Hadi. Seni ben arabayla da geçerim.
Bu yap yavaş arabayla mı geçersin? Yap yavaş. Çok yavaş bu arabaya.
Evet. Aynen. Arkasında Supra yazıyor ama Toyota. Oraya işte değil. Dümdüz git hele. Hadi haydi seni mi bekleyeceğiz?
Yok sen beni bununla geçersin. Bununla bununla.
Dön. Dümdüz git. Dümdüz git.
Beni çok kızdırdın. Yusuf beni çok kızdırdın. Gel buraya. Seni geçeceğim.
He kanka he.
Aa, yanlış yerlere girdim.
Tenha tenha yoldan.
Haydi neyse ya, ben de şunu Muhittin abiye bırakayım be. Ay Muhittin abiye de bıraktım valla motoru. Abi. Ay neyse biraz da arabamla gezeyim.
Ya beni
Hatta
patronum beni gezdirir misiniz ya araba?
hadi uçağına, uçağıma bin.
Sürebilir miyim yani?
Sonra sürersin ya.
Tamam.
Neyse hadi şunu bir kaldıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Kalkıyor. Yusuf kalkıyor.
Patronum sonra sizin uçağınızı sürebilir miyim?
Süreceğim. Ay vallahi bir güzel kalktım ha. Benim kalkışım.
Patronum niye yamuk sürüyorsunuz?
Ya ama sürmüyorum. Kalkmak için öyle yaptım.
Dönüyorsunuz.
Kalkmak için öyle yaptım.
Lan yere çakılıyoruz.
Yere çakılmıyoruz.
Of, bir de uçağın üstünde. Bir de deniz üstünde gidiyoruz be. Ne havalı. Adam çok. Adam çok zengin. Benim bile uçağım yok.
Tabii zenginim zenginim. Neyse şunu bir havalimanına bir indireyim de.
Adam villada yaşıyor. İki tane evi var.
Hadi şu motoru biraz indir. Hayır bunda inmez. İn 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 in. Ah, in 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 in. İniyoruz. Vallahi indik be. Neyse. Ah. İndik vallahi be. Yusuf indik ha.
He. Hadi inelim.
Bekle şimdi inme. Şuraya bir park edeyim. Ah. Ah neyse. Şurada biraz kal, bu burada bir kalsın, biz geleceğiz. Yusuf gel bir ya. Gel gel.
Tamam. Ay gelsene Yusuf. Niye orada durmuşsun ya? Neyse hadi biraz daha uçakla gezelim. Hadi Yusuf binsene.
Benim tamam.
Kalkıyoruz. Hoppala. Kalktık valla. Babu hıyomete. Oğlum çok güzel. Oğlum çok güzel la, duygulandım. Çok güzel la. Oğlum öbür tarafına bak. Oğlum çok güzel.
Patronum kule.
Ne kulesi? Olsun kule. Ben duygulanıyorum burada. Bu diyor hala kule kule kule.
<laughs> Patronum niye duygulanıyorsunuz?
Ya duygulanasım geldi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun.
Evet.
Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Her hepinize çok iyi bakın.
Hepinize
Görüşürüz.
bay bay.
C Bye bye.